Ben öyle özlüyorum. Koyun güttüğümüz dağları, her adımda gezdiğimiz ovaları, karşı güneydeki yamaları ben öyle özlüyorum. Hanım teyzelerin kızmasını, amcaların iki sille atmasını, komşuda itlerin havlamasını ben öyle özlüyorum. Göv çökelikli yufka dürümü, mal yatağından göç yolunu, başı dumanlı ılgar dağını ben öyle özlüyorum. Buz üstünde fırfır döndürmeyi, bacalarda holle oynamayı, basmalıkta yuvarlanmayı ben öyle özlüyorum. Karlı boran kışını, baharda yağan hışımı, Kacibe'nin çıkılmaz yokuşunu ben öyle özlüyorum. Seneleri geriye almayı, derelerde çaya dalmayı, çizgi çizip zekkemeç oynamayı ben öyle özlüyorum. Ağıyar yaylasının çiçeğini, eğri yurdun tırtır böceğini, ata yurdumu, evimi, ocağımı ben öyle özlüyorum. Tüm özlem çeken bütün yoldaşlara bu şiiri armağan ediyorum. Bir başka eserde görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.